Bu video Roni App'in katkılarıyla hazırlanmıştır. Hemen açıklama kısmından üye olun, anket çözün ve her ankette para kazanarak ekstra bir gelir sağlayın. Sonra da o paraya tavuk dönerinizi gömün. Şimdiden teşekkürler. Merak etme Zelenski, NATO olarak Putin denen yavşan seni yemesine izin vermeyeceğiz. Aynen öyle, Fransa bu konuda sonuna kadar seni destekliyor. Almanya da öyle. İngiltere de Rusya'ya gerekli olan cevabı ambargolarıyla verecek. Teşekkür ederim dostlarım. Beni gerçekten de duygulandırdınız. Bundan sonra NATO üyesi hiçbir ülke Rusya'ya selam bile vermeyecek. Verdikleri takdirde bundan ancak şüphe duyarım. Şu S beş yüzlerden bize ne zaman yollarsınız adamım? NATO. Nedir NATO? iki bin yirmi dört yılı itibariyle otuz iki üye devletten oluşan, öncelikle Avrupa'daki Sovyet tehdidine karşı şu anda ise Rusya elmacılığına siper olan savunma amaçlı bir askeri ittifaktır. Bu ittifakın en önemli maddesi ise herhangi bir müttefikinin saldırıya uğraması durumunda tüm NATO ülkelerinin saldırıya uğramış sayılacağı anlamına gelmesidir. Dünya üzerindeki en büyük ve en güçlü askeri ittifak olan NATO'nun bu şanı da üye olduğu ülkelerin gücünden geliyor. İttifakın en kritik ve en önemli üyesi de hiç şüphesiz Amerika Birleşik Devletleri'dir. Zira A B D sadece NATO'nun en büyük askeri gücü olmasıyla değil, aynı zamanda ittifakın toplam savunma harcamalarının büyük bir kısmını da karşılayarak NATO'nun en kritik oyuncusu olmuştur. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri NATO'nun stratejik yönelimini ve politikalarını belirlemede de önemli bir rol oynar. Ez cümle ittifakın lideri desek çok yanlış konuşmayız dostlarım. Almanya ekonomik gücü sayesinde ittifakın finansal akışına Amerika'dan sonra en büyük katkıyı sağladığı gibi merkezi konumundan dolayı NATO'nun Avrupa içindeki operasyonları ve lojistik desteği için çok önemli bir stratejik öneme sahiptir. Birleşik Krallık da tarihsel mirasından dolayı hem Avrupa hem de Kuzey Amerika ile güçlü bağlara sahip bir ülkedir ve bu durum NATO'nun transatlantik ittifakını güçlendiriyor. Fransa, Afrika'daki eski kolonileriyle olan tarihi bağları sayesinde NATO'nun Afrika'da kuvvetli bir pozisyona evrilmesine sebep oluyor. Ayrıca A B kurucu üyelerinden biri olarak iki ittifakın arasındaki işbirliğinin daha güçlü bir hale getiriyor. İşte NATO'nun en kritik isimleri bu ülkeler. Elbette diğer üye ülkeler de kritik öneme sahip katkılar sağlar ancak bu dört ülke genel olarak NATO'nun en etkili üyeleri olarak kabul edilir. Ancak her grupta olduğu gibi NATO'nun da bir joker kartı var. Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Soğuk Savaş yıllarında NATO için oldukça önemli bir yere sahipti. Bugün ise ittifakın Orta Doğu kalkanı olarak kullanılıyor. Tabi üye ülkelerin bazıları Türkiye'ye şımarık çocuk gözüyle bakıyor ve ülkenin NATO'daki varlığını sorguluyorlar. Onlara göre Türkiye Rusya ile yakın bir siyasi ilişki kurarak ittifakın temel kurallarını çiğniyor. Hatta üye ülkelerin bir kısmı daha da ileriye giderek Türkiye'ye haydut devlet sıfatı yüklüyor. Örneği ise Türkiye ve Yunanistan'ın tarihten beri gelen siyasi krizlerle birbirleriyle dalaşması, hükümetin Atina'yı balistik füzelerle vurma imkanına sahip olduğunu açıklaması ve Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz diyerek Yunanistan'a racon kesmesi NATO'yu feci şekilde rahatsız etmişti. Ama en önemlisi ise geçtiğimiz yıllarda T S K'nın Suriye'de bir dizi operasyon yapmasıydı. Birçok ülke Türkiye'nin terör koridorunu temizlediği bu operasyonu işgal olarak nitelendirdi ve Türkleri emperyalist barbarlar olarak yorumladı. Ermeni meselesi de NATO ve Türkiye'nin birbirinden farklı düşündüğü meselelerden biridir. NATO'nun büyük bölümü sözde Ermeni soykırımını destekliyor ve bu mevzuda Türkiye'ye karşı saf alıyor. Diğer bir örnekte Ukrayna işgali sırasında tüm NATO ülkeleri Rusya'ya karşı cephe alıp ambargo uygularken Türkiye iki tarafı da ele almış ve denge politikası gütmüştü. Ruslara diğer batılı ülkelerin aksine şirketler kurma, yatırımlar yapma ve mülk satın alma olanağı da vermeye devam ediyor. Ayrıca Batı'nın Rusya'ya karşı uyguladığı ekonomik yaptırımların hiçbirine katılmıyor ve bunu desteklemiyor. Kıbrıs gibi daha birçok olayda NATO ve üyesi Türkiye'ye karşı karşıya gelmiştir.
iki bin yirmi üçte Recep Tayyip Erdoğan'ın beş yıllık bir dönem için yeniden seçilmesi NATO içerisinde yeni dedikoduların çıkmasına sebep oldu. Türkiye hala NATO için gerekli mi soruları sorulmaya başlandı. Peki gerçekten de Türkiye'siz bir NATO mu isteniyor? Veyahut NATO'nun en büyük problemi Türkiye mi? Gelin abiniz Yusuf Kayaalp sizlere bu hafta Türkiye'nin NATO macerasını anlatsın. Bunun için babanızdan kalan verimsiz ve kurak tarlayı sizden istemiyorum. Videoya like atıp kanala abone olmanız bana vereceğiniz en büyük ödül olacaktır dostlarım. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika, İngiltere ve Sovyet İttifakı bir takım anlaşmazlıklar yaşar. Yaşasın, biz kazandık. Tamam, şimdi yeni dünya düzenini kurmamız gerekiyor. Stalin, Doğu Avrupa'dan sen sorumlusun. Şimdi onların seçimlere gitmesine izin ver. Evet evet seçimler. Bu seçimler özgür ve adilce olacak değil mi? Aynen aynen. Komünist, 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 komünist. Al sana özgür ve adilce. Stalin Doğu Avrupa'da Sovyet yanlısı hükümetler kurunca eski ortakların arası bozuldu. Amerika adam ol yoksa atomu kafana yersin deyince Sovyetler ha şu bizim de sahip olduğumuz atomları diye cevap verince yeni Dünya Savaşı soğuk başladı. dört Nisan bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde Amerika önderliğinde Washington'da imzalanan anlaşma ile NATO kuruldu. Her ne kadar barışı ve güvenliği korumak için bu topluluk kuruldu açıklamaları yapılsa da NATO'nun esas kuruluş sebebi açıkça belliydi. Sovyetleri Avrupa dışında tutmak, Amerika'yı Avrupa'ya taşımak ve Almanya'nın tekrar kafasını kaldırmasını engellemek. Türkiye bu yıllarda Sovyet etkisine girmeyen nadir komşulardandı. Ancak Stalin gözünü boğazlara ve doğu topraklarına dikince İsmet İnönü döneminden itibaren Türkiye mecburen, evet yanlış duymadınız, mecburen Amerika'nın safına geçti. Menderesli yıllarda bu ilişkiler daha da ileriye gidince Türk askeri Kore Savaşı'na girmiş ve bu süreçte beraber NATO üyeliği için gerekli askeri ve siyasi desteği sağlayarak bin dokuz yüz elli iki yılında ittifaka girmiştir. Türkiye'nin ittifaktaki yeri Sovyetlere komşu olmasından mütevellit oldukça mühimdi. Tabi Türkiye'nin NATO'ya girişi günümüzdeki gibi eleştirilere konu olmamıştı. Demokrat Parti iktidarında ordunun zirvesindeki isimlerin hepsi on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinde doğmuştu. Yani en yaşlısı Balkan Savaşları'nda dahi bulunmuş, Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı'nda çarpışarak madalyalar kazanmış isimlerdi. Fuat Köprülü gibi sert mizaca sahip kişiler de dahil bu kadrolar Türkiye'nin yeni dünya düzeninde yalnız kalmaması için NATO üyeliğini açıkça desteklemişlerdi. NATO ve Amerika desteğiyle birlikte Adnan Menderes ekibiyle birlikte Orta Doğu'da komünist karşıtı saldırgan bir politika benimsemiştir. Daha sonra yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış askeri müdahalesinin radyodan duyurulması esnasında NATO ve CENTO'ya bağlı kalındığı özellikle belirtildi. Hatta dönemin ihtilalci askerlerinden Kurmay Yarbay Sami Küçük anılarında şöyle diyor. Biz harekatın başlamasıyla birlikte ilk hedef olarak Ankara ve İstanbul radyolarını ele geçirmeyi, P T T telefon ve telgraf santrallerini kontrol altına almayı, başarıya kadar konuşma ve haberleşmeleri ön plana almıştık. Müttefiklerin herhangi bir müdahalesini önlemek için NATO ve CENTO gibi anlaşmalara bağlı olduğumuzu ilk andan itibaren bütün dünyaya duyurmak gerekiyordu. Darbenin önemli isimlerinden Albay Alparslan Türkeş ise NATO'ya bağlılık durumunu, tarihten alınan dersler ve dış politikada devamlılık tezinden dolayı olduğunu açıkladı. Dönemin Sovyet Başkanı Kruşçev darbeden sonra yeni patronlara büyükelçi aracılığıyla bir teklif sundu. Gençler öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz. Artık Amerika ile işiniz kalmadı. Ne dersiniz Rusların yanında yer almaya? Shut the fuck up communist dog. Bu her şeyi açıklıyor.
Sovyetler Birliği Türkiye'nin NATO'dan çıkıp tarafsız kalmasıyla beraber sınırları askerden arındıracağını ve Ankara'ya her yıl beş yüz milyon dolar hibe edeceğini teklif etmiştir. Sovyetlerin bu cazip teklifi dönemin Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel'e iletilince eski paşa böyle bir davranışın vefasızlık olacağını söyleyerek teklifi kabul etmedi. Cemal Ağa komşusuyla arayı bozmamak için Türkiye toprakları üzerinden hiçbir zaman Sovyetler Birliği'ne bir saldırıya izin vermeyeceği garantisini de vermeyi ihmal etmedi. Tabi zamanı gelince de Sovyetlere karşı Türkiye'ye Amerikan füzelerinin yerleşmesine pek sesini çıkarmayacaktı. bin dokuz yüz altmış sonlarına doğru ise üniversite gençliği ve sendikaların protesto gösterilerinde A B D ve NATO karşıtlığı yükselişe geçiyordu. Evet, diğer bir deyişle Türkiye'de sol güçleniyordu. NATO üyesi olan Türkiye'de bu akımın güçlenmesini engellemek için orduya ve hükümetlere gerekli bütün destekleri vermişti. Ancak yine de Türkiye'de sağ sol kavgaları patlamış, akabinde on iki Eylül bin dokuz yüz seksende Genelkurmay Başkanı Kenan Evren yönetime el koyarak yeni bir darbe yaptı. NATO Türkiye'nin iç işlerine pek fazla karışmak istemedi. Özellikle Amerika darbeden rahatsız olsa da bunu dile getirmiyor ve Evren'in iktidarını kabul ediyor. Zira o dönemlerde bölge ülkelerinin hepsi Sovyet etkisine girmişken Türkiye'ye baskı yapmak pek akıllıca olmayacaktı. Ama NATO içerisindeki bazı Avrupa ülkeleri insan hakları ve demokrasi hakkında endişeliyiz çağrısında bulunarak Türkiye'ye bir nevi ambargo uyguladı. Olayın aslına bakacak olursak darbenin Soğuk Savaş döneminde yaşanması işine geliyor askerlerin. Onlar da NATO ile uyumlu politikalar güdünce ve eskisi gibi Batı yanlısı politika izleyeceğini bildirince NATO üyeleri finalde durumu olumlu karşılıyor. Sonrasındaki Turgut Özal döneminde Amerika yani NATO ile işbirlikleri tavan yapmıştı. Türkiye'nin stratejik konumunun değeri Saddam gibiler yüzünden o dönem daha iyi anlaşıldı. Özellikle Körfez Savaşı'nda NATO ile oldukça uyum içerisinde çalışan Türkiye ittifakın İncirlik üssünü kullanmasına izin verince ilişkiler tarihin en yüksek seviyesine yükseldi. Özal sonrası dönemdeki hükümetler de NATO ile arayı pek açmıyor. Zaten Sovyetlerin yıkılmasıyla Türkiye daha içine kapanık, koalisyon hükümetleriyle ve ekonomik krizlerle boğuşuyordu. Yalnız o dönemlerde Sovyetlerin yıkılmasıyla beraber siyasiler, daha doğrusu bazı siyasiler Türkiye'nin NATO'daki varlığını sorgulamaya başlamıştı. Tamam, komünistler yıkılmış, artık NATO'ya ihtiyaç var mıydı? Bu tarz sorular soruluyordu. Ta ki on bir Eylül saldırısı sonucu Türkiye'nin Amerika'ya sonuna kadar destek vermesiyle NATO işbirliği yeniden tesis edilince bu sorunlar da ortadan kalktı. iki bin ikide AK Parti tek başına iktidara gelince Türkiye'nin NATO ilişkilerinde büyük ölçüde değişiklik olacaktı. İlk kırılma bir Mart iki bin üç tarihindeki tezkere mevzusunda oldu. Amerika Birleşik Devletleri Irak'a girip Saddam rejimini devirmek için Türkiye'den destek istedi. Erdoğan da hemen Amerika'ya gerekli desteği vereceğini açıkladı. Böylece meclise bir tezkere sunuldu. Sunulan tezkereye göre Amerikan askerleri Türkiye topraklarında konuşlanacak ve buradan Irak'a geçeceklerdi. Ayrıca tezkere T S K'nın da Irak'a girmesine izin veriyordu. Özellikle Amerikalılar açısından Türkiye'nin desteği mühimdi. Burada kullanılacak karargahlar lojistik anlamda oldukça avantaj sağlayacaktı. Amerika tezkerenin çıkacağından emindi. Ne de olsa meclisin çoğunluğu AK Parti yani Erdoğan'daydı. Ancak AK Parti çoğunluğa rağmen tezkereyi meclisten geçiremedi. Evet, Erdoğan'a rağmen Bülent Arınç, Binali Yıldırım gibi birçok AK Partili isim tezkereye ret oyu verdi. Tabii çoğu bunu gizli yapıyor. Dönemin gazeteleri manşetlerini Tayyip'e rağmen no diye yazacaktı. İşte bu yüzden Mehmet Karahanlı gibi isimler Kabinenizde hala Saddamcı bakanlar var diyecekti dostlarım. Tezkere geçmeyince NATO ve Amerika üsleri kullanılmamış ve bu durumda ittifak ile Türkiye ilişkilerinde gerginlik oluşmuştu. iki bin on beşte ise Türkiye Rus savaş uçağını düşürünce gözler ittifaka çevrilmiş ve NATO Türkiye ile koordinasyonun önemini vurgulayan bir açıklama yapmasına rağmen açıkça Türkiye'nin yanında durmamıştır. Bu bir hayal kırıklığıydı. Evet, NATO Türkiye'nin arkasında delikanlı gibi durmamıştı. Hükümet NATO'dan gerekli desteği göremeyince derdini anlatmak için Rusya'ya gitti. Buradaki en önemli dönüm noktası ise Putin'in hemen gaza gelmemesiydi. Böylece Türkiye NATO meselesinde destek bulamadığı için Rusya ile yakınlaşmaya başladı. S dört yüz hava savunma sistemleri için bir anlaşma imzalandı. Bu da NATO müttefikleri arasında ciddi bir endişeye yol açtı. Öyle ki NATO'nun düzenlediği bir tatbikatta Erdoğan ve Atatürk posterlerine ateş açıldı. on beş Temmuz iki bin on altıda yaşanan darbe girişimiyle birlikte ilişkiler tekrar kopma noktasına geldi. Türkiye'ye göre darbenin arkasında Fethullah Gülen ve onu maşa olarak kullanan C I A vardı. Fethullah Gülen'in iadesi istense de talepler yanıtsız kaldı. Bir diğer mesele de Türkiye'nin P Y D'yi vurmasıydı. Erdoğan P K K neyse P Y D de bizim için aynı demiş. NATO ülkeleri ise bunu kabul etmeyerek P Y D'nin yanında saf tutmuştu. Son yaşanan krizlerden bir diğeri de İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği ile ilgili. Türkiye bu ülkelerin P K K'ya destek verdiğini söyleyerek üyelik sürecine karşı çıkmış ama daha sonrasında ise üyeliklerini onaylamıştır. Günümüzde baktığımız zaman Soğuk Savaş dönemindeki Türkiye'den bambaşka bir ülke var karşımızda. AK Parti NATO ve Rusya konusunda denge politikası güdüyor. Bu durumda ittifak üyeleri tarafından sertçe eleştiriliyor. Onlara göre NATO'nun uyumsuz ülkesi Türkiye. Her ne kadar ittifaktaki yeri hala tartışıyor olsa da hiç şüphesiz Türkiye NATO'nun Orta Doğu kalkanı olarak görevini sürdürüyor. Türk tarafında ise NATO'dan ayrılma fikri prestij kaybından başka bir şey yapmayacaktır dostlarım.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.